Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün Lego Ninjago figürlerimi tanıtacağım. Lego figürlerini tanıtacağım. Bu iyi olan figürler. Yani iyi tarafta olan figürler. Bunun kötü tarafını da yaparım istiyorsanız ama çok fazla kötü figürüm yok. Kötü olanını da yapacağım ama siz 5 like üstünde gelirse kötü olanını da yapacağım. Gerçekten çok iyiler çünkü. Figürlerimi çok seviyorum. Bütün figürler olmasa da mesela Wu ve J eksik bende. Ama onları da zamanla toplayacağım. Şimdi ilk figürümüzle başlıyoruz. İlk figürümüz Nya. Suyu kontrol ediyor. Benim de zaten su en sevdiğim element. Ama en sevdiğim ninja tabii ki de Nya değil. Benim en sevdiğim ninja Zane ve Jay. İkisi arasında çok gidip geliyorum. Bu suyu kontrol eden bir ninja, söylemiştim az önce. Bu filmdeki bir kıyafeti. Çok güzel. Kıyafetine bayılıyorum. Pantolonundaki yırtma şeyleri, sonra gömleği, tişörtünün çizgili ve saçı mükemmel olmuş. Eskiden saçı daha değişikti. Ama ben bu saçını daha çok sevdim. Eski saçına nazaran, ilk sezonlardaki saçına nazaran bu çok çok daha iyi. Bu gerçekten çok güzel bir figür. Şimdi ikinci figürümüze geçelim. İkinci figürümüz başrolde olan, birinci sezondan beri başrolde olan, neydi adı? <laughs> Adını unuttum ya. Neydi? Neyse. Bu yeşil ninja. Hep ben yeşil ninja diyordum da oradan aklıma kalmış. Heh, Lloyd. Lloyd. Bunun adı Lloyd. Herhangi bir şeyi kontrol etmiyor. Yeşili kontrol ediyor diyeyim ben size. Filmi izlemişsin, Lego Ninjago filmini. Orada zaten söylüyor Sensei. Ben neyi kontrol ediyorum diyor. Sen yeşili kontrol ediyorsun diyor. Yeşil hil diyor senin alanın. Herkesin bir kontrol ettiği bir şey var ama yeşili kontrol ediyor. Bu da mükemmel bir figür. Bu da filmden alınma bir figür. Çok güzel. Gerçekten bayılıyorum buna. Lloyd zaten çok sevdiğim bir karakter. Lloyd'un saçları çok güzel saçları. Sapsarı saçları var. Mükemmel gerçekten. Şuraya yakınlaştırayım. Ceketindeki detaylar, sonra pantolonu çok güzel, siyah klasik.
Ben bu figürü çok beğeniyorum. En iyi Lego Ninjago figürlerinden bir tanesi olabilir. Tabii size bırakıyorum kararı. Şimdi üçüncü figürümüze geçiyoruz. Üçüncü figürümüz Kol. Toprağı kontrol ediyor. Kol bu 11. sezonun kolu. Bir de yanında da filmdeki kol var. Bu 11. sezon. Bu da filmdeki. Ben Mantaray bombacısını aldığımda yanında kol gelmişti. Şenliğin gelmişti ve köpek balığı ordusundaki askerlerden iki tanesi gelmişti. Bu da mükemmel. Bunlar da mükemmel. Bu fark ettiyseniz almışsanız biliyorsunuzdur. Filmdeki sezonda bu ikisi ayrılıyor. Onu hiç sevmedim yani. Kaybolma olasılığı çok yüksek. Zaten kayboluyor. Çok fazla Lego kayboluyor. Küçük parçalar olduğu için çok fazla kayboluyor. Ama bu tek parça. Çıkartılıp takılabiliyor rahat rahat. O yüzden ben 11. sezonun kolunu daha çok seviyorum. Şimdi diğer figürümüze geçelim. Evet arkadaşlar. Diğer figürümüz ise Kai. Kai ilk başlarda kendini yeşil ninja zanneden ateş ninjasıdır. Ateş ninjası ateşi kontrol ediyor. Ateşle her şeyi yapıyor. Kırmızı zaten anlamışsınızdır. Bu filmdeki Kai. Bu da normal yani Kai. Normal Kai. 11. sezonun Kai'ı. Birazcık motiflerine bakalım. Motifleri gerçekten çok güzel. Mükemmel yapmışlar. 11. sezonun karakterlerine ben bayılıyorum. En sevdiğim sezonda zaten 11. sezon. Bas bas bağırıyorum. Aslında diğer figürde yani az buz değil. Ama pantolonu daha güzel olabilirmiş. Sanki başka bir ninjanın pantolonuymuş gibi. Başka bir şeyin pantolonuymuş gibi gözüküyor. Ama ikisi de güzel figürler. Fark ettiyseniz armaları değişiyor. Bu 7. sezon yani. Bu gördüğünüz 7. sezon. Şu. Film sezonu yani. Bu da şey sezonu. 11. sezon. Şimdi arkadaşlar son ninjamıza geçelim. Ha, arkadaşlar bir saniye. Arkasındaki detayları göstermedim. Şimdi arkasındaki detaylara geçecek olursak. Filmdeki Kai'da iki tane kılıç koyma yeri varken 11. sezondaki Kai'da bir tane kılıç koyma yeri var. Bu benim hiç ama hiç hoşuma gitmedi. Çünkü yani daha çok kılıç koymak gerekiyor arkaya. Bir de 11.
12. sezon var. 12. sezonda şöyle bir şey var. Bunlar çapraz. Böyle çapraz oluyorlar. Bir de bayrak gibi bir şey koyabiliyorsunuz ortasına. 11. sezonun silah koyma yerleri gerçekten çok güzel ama 11. sezonu genel olarak hiç sevmedim. Jay'in ejderhasını mahvetmişler, gitmişler siber ejderha yapmışlar. Hiç güzel olmamış. Çakması var Trendyol'da 320 lira GÇM diye bir markanın. Tıpatıp aynısını yapmışlar gerçekten. Hiç şaşmamışlar. Ben almadım. Ama hep almak istemişimdir yani. Çok güzel bir set. Umarım sonraki sezonlarda Jay'in ejderhasını düzeltirler. Siber ejderha da çıkartırlar. Çünkü iğrenç olmuş. Gerçekten hiç beğenmedim. Yani bu kadar kötü bir ejderha olamaz yani. Gelmiş geçmiş en kötü ejderha. Gerçekten hiç beğenmedim. Zaten 12. sezonu genel olarak sevmiyorum ben. Hiç sevmedim yani. Güzel değil bence bu sezon. Çok fazla fosforlu şeyler var. O yüzden. Yani arkalık olarak 7. sezonu tercih ederim. Bir tane kılıç koyma yeri var burada. Burada iki tane var. Bu daha iyi. Şimdi son ninjamıza geçiyoruz. Son ninjamız da arkadaşlar Zane. Bu benim en sevdiğim ninjalardan bir tanesi. Zaten ninjalar arasında gidip geliyorum. Bazen başka gün başkasını seviyorum, başka gün diğerini seviyorum. Sürekli değişiyor yani. Çünkü süperler yani. Hepsinin ayrı ayrı güçleri var. Zane buzu kontrol ediyor. Buzdan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkasında da ok yerleri var. Ben bu detayı acayip sevdim. Çıkartılamıyor ok. Ama yani süs olarak çok güzel olmuş. Gerçekten arkasında bir şey olması benim çok hoşuma gidiyor. Zane ile Jay arasında çok gidip geliyorum ama Jay bende yok. Jay'i neden seviyorum? Çünkü esprili bir karakter. Çok espri yapıyor. Ama bende Jay ve Wu eksik. O yüzden ikisini de toplamaya çalışıyorum. Çok yakında toplayacağım. Ama hangisini alsam bilemiyorum. Yorumlara yazın bırakırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.